Herkese merhabalar. Bu dersimizde ondalık gösterimleri verilen sayıları istenilen basamaklara yuvarlamaya çalışacağız. Daha önceden biz doğal sayılarda yuvarlama konusunu görmüştük aslında. En yakın onluğa yuvarlamıştık sayıları, en yakın yüzlüğe yuvarlamıştık ve en yakın binliğe yuvarlamıştık. Aslında burada benzer işlem yapacağız. Şimdi ondalık gösterimlerle yuvarlama işlemi yapacağız. Şimdi burada bir bilgimiz var. Daha önceki bilgilerimizi de tazelemiş olacağız. Bu bilgiyle ekstra çok küçük bir ayrıntı var ondalık gösterimlerle ilgili. En sonda ona değineceğiz. Şimdi bir ondalık gösterim belirli bir basamağa göre yuvarlanırken istenilen basamağın sağındaki rakama bakılacak. Zaten doğal sayıları yuvarlarken de aynı şeyi yapıyorduk. Peki bu rakam 5'ten küçükse yuvarlanmak istenen basamak ne olacak? Aynen kalacak. Peki bu rakam 5 veya 5'ten büyükse ne olacak? Yuvarlanmak istenen basamak ne olacak? 1 arttırılacak. Şimdi esas burada dikkat edeceğimiz ayrıntı, son olarak yuvarlanmak istenen basamağın sağındaki rakamlar ne olacak? Atılacak. İşte ondalık gösterimleri doğal sayılardan aslında burada biraz ayırmış oluyoruz. Şimdi bakalım. Burada iki adet örneğimiz var. Hemen bu örnekleri onda birler basamağına göre ne yapalım? Yuvarlayalım. Onda birler basamağını öncelikle bulalım. Burası neydi? Birler basamağıydı. Onda birler basamağıydı. Ve neydi? Yüzde birler basamağıydı. Şimdi bunları onda birler basamağına göre yuvarlayacağımıza göre ne yapacağız? Onda birler basamağın sağındaki rakama bakacağız, değil mi? Peki sağındaki rakama baktık. Bu rakam 5'ten küçükse diyor. Evet, küçük. Yuvarlanmak istenen basamak aynen kalacak. Dolayısıyla bu ne olacak? Aynen kalacak. Peki sonra ne olacak? Son olarak yuvarlanmak istenen basamağın sağındaki rakamlar atılacak. Yani bu artık ne olmuş oldu? Atılmış oldu. Peki burasını da aynen yazdık. Dolayısıyla 2 tam %34 yuvarlandığında 2 tam onda 3 olmuş oldu. Peki hemen 36 tam %27'ye bakalım. Şimdi yine onda birler basamağına göre yuvarlayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen sağındaki rakama baktık. Sağındaki rakam burada 5 veya 5'ten büyükse kategorisine girdi. Yani 5'ten büyük. O zaman ne olacak? Yuvarlanmak istenen basamak 1 arttırılacak diyor, değil mi? Basamak 1 arttırılır. Yani 2 iken 3 olur. Bunlar aynen yazılır. Ve sağındaki rakamlar ne olacak? Yine atılacak. Peki o zaman bu da ne olmuş oldu? 36 tam onda 3 olmuş oldu. Şimdi örneklerimiz var. Hemen örneklerimize bakarak konumuzu pekiştirelim. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri onda birler basamağını yuvarlayalım demiş. Şimdi onda birler basamağını buldum. Onda birler basamağını bulduktan sonra ne yaptım? Hemen sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam burada ne? 5'ten büyük. Dolayısıyla yuvarlanmak istenen basamak ne olacak? 1 arttırılacak. 1 iken 2 oldu. Burası aynen yazıldı ve ne oldu? Sağındaki rakamlar, yani bu taraftaki rakamların hepsi, yani burada bir tane vardı, atılmış oldu. Dolayısıyla 9 tam 10'da 2 olmuş oldu.
Peki 15 tam %93'e bakalım. Onda birler basamağını buldum. Şurası. Hemen sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam 5'ten küçük. Dolayısıyla ne demiştik? Aynen kalır demiştik. Ve sağındaki rakamlar atılır demiştik. O zaman bu da ne olmuş oldu? 15 tam 10'da 9 olmuş oldu. Peki 128 tam binde 167'ye baktım. Onda birler basamağını hemen şurada buldum. Virgülün yanındaki basamak onda birler basamağı değil mi? Peki onun sağındaki rakama baktım. Burada sağında ne var? 5'ten büyük bir sayı var. Dolayısıyla buradaki 1 ne olacak? 2 olacak ve sağındaki rakamların hepsi atıldı. O zaman burasını aynen yazarız. Yani solundaki rakamları 129 tam 10'da 2 olmuş oldu. Diğer soruma geçtim. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri %1'ler basamağına yuvarlayalım. Bu sefer ne yapacağız? %1'ler basamağını bulacağız ve onun yanındaki rakamlara bakacağız. Şimdi burası onda birlerde, burası %1'ler değil mi? Peki %1'ler basamağına göre yuvarlarken ne yapacağız? Sağındaki rakama bakacağız. Sağındaki rakam burada 5'ten küçük. 5'ten küçükse burası aynen kaldı. Ve sağındaki rakam atıldı. Dolayısıyla geri kalan sayıyı ne yapıyorum? Aynen yazıyorum. Ve ne olmuş oldu? 103 tam %14 olmuş oldu. Peki buraya baktım. Burada 15 tam binde 156 var. Onda birler basamağı burası, yüzde birler basamağı burası. Yüzde birlere göre yuvarlıyoruz. Hemen sağındaki rakama baktım. Burada 5'ten büyük bir sayı var. Dolayısıyla burası ne olacak? 5'ken bir arttırılarak 6 olacak. Ve sağındaki rakamlar atılacak. Dolayısıyla ne yapacağım? Geri kalan sayıyı bu şekilde aynen yazacağım. 15 tam %16 olmuş olacak. Peki buraya baktım. Onda birler basamağı ve yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağının yine yanındaki sağındaki sayıya baktım. Sağındaki sayı 5'ten büyük. Dolayısıyla 0 ne olacak? 1 olacak, 1 arttırılarak ve sağındaki basamaklar, rakamlar atılacak. Ne olacak? Bu şekilde 2 tam %11 olmuş olacak. Yine bir sorumuz var. Aşağıda verilen ondalık gösterimler için istenilen yuvarlamaları yapalım demiş. Şimdi ondalık gösterimimizin ilki burada 4 tam binde 733. Burada ilk olarak neye demiş? Yüzde birler basamağına göre yuvarlayacağız. Şimdi yüzde birler basamağını bulalım. Burası onda birler, burası yüzde birler değil mi? Yüzde birler burası olduğuna göre sağındaki rakama baktım. 5'ten küçük. Dolayısıyla burada bu ne olmuş oldu? Aynen kalmış oldu. 0 olarak kaldı. Sağındaki rakam çarpı atıldı. Ve ne oldu? Geri kalan aynı şekilde yazıldı. O zaman 4 tam %70 oldu. Veya 0'ı da okumayabiliriz. 4 tam 10'da 7 olmuş oldu. Peki onda birler basamağına göre yuvarlarken ne yaparız? Onda birler basamağı burada değil mi? Onda birler basamağının sağındaki sayıya baktım. Burada ne var? 0 var. Dolayısıyla 7 ne olacak? Aynen kalacak.
4 de zaten aynen kalacak. Sağındaki rakamların hepsi atıldı. Dolayısıyla yine ne oldu? 4 tam 10'da 7 olmuş oldu. İkisi de aynı oldu. Peki birler basamağına göre demiş. Birler basamağımız nerede? Birler basamağımız burası değil mi? 4 yani. 4'ün hemen sağındaki rakama baktım. Orası onda birler basamağı. Onda birler basamağı 5'ten büyük. Dolayısıyla 4 ne olacak? 1 arttırılarak 5 olacak. Ve birler basamağına göre yuvarlandığında sayımız ne olmuş oldu? 5 olmuş oldu. Yavaş yapmaya çalışıyorum. Dikkatlice inceleyin. Burada ne var? 12 tam binde 685 var. Şimdi yüzde birler basamağına göre yuvarlayacağız. Yüzde birler basamağını buldum. Sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam 5. 5 veya 5'ten büyükse ne oluyordu? 8, 9 oluyordu. Ve sağındaki rakamlar atılıyordu. Artık onları yazmıyorum. Geri kalan sayıyı yanına yazıyorum. 6, 12 yani 12 tam %69 olmuş oldu. Yüzde birler basamağına yuvarlandığında. Peki onda birler basamağına yuvarlandığında ne olur? Onda birler basamağı burası. Şimdi onda birler basamağı burası ise hemen sağındaki rakama baktım. Yine 5'ten büyük bir rakam var. Dolayısıyla bu 6 ne olacak? 7 olacak. Sonra virgül var. 12'yi aynen yazdım. Sağındaki rakamları ne yaptım? Attım. Dolayısıyla 12 tam onda 7 olmuş oldu. Peki birler basamağına göre yuvarlayın demiş. Birler basamağı burada 2. Hemen sağındakine baktım. 5'ten büyük bir sayı var. O zaman 2 ne olacak? 3 olacak. Yanında zaten 1 var. Dolayısıyla birler basamağına yuvarlandığında 13 olmuş olacak. Peki son örneğimiz 467 tam binde 163. Yüzde birler basamağına göre öncelikle yuvarlıyorum. Yüzde birler basamağı burası. Sağına baktım. 5'ten küçük bir sayı var. Dolayısıyla 6 aynen kaldı. Bu atıldı. O zaman geri kalan sayıyı 467 tam %16 olarak aynen yazdım. Peki onda birler basamağına göre demiş. Onda birler basamağı burası. Hemen sağındakine baktım. Sağındaki 5'ten büyük. Dolayısıyla buradaki 1 ne olacak? 2 olacak. Sayının devamını aynen yazıyorum burada. 7 var, 6 var, 4 var. Sağındaki rakamlarda ne oldu zaten atıldı. Dolayısıyla 467 tam onda 2 olarak kalmış oldu. Peki birler basamağına yuvarlayalım. Birler basamağımız burada ne? 7. Hemen sağına baktım. Sağında 5'ten küçük bir sayı var. Dolayısıyla birler basamağımız aynen kaldı. Sayının bu tarafta sol tarafta geri kalanını yazıyorum. 467. Zaten sağ tarafındakileri atıyorum. Dolayısıyla bu şekilde 467'ye yuvarlamış oluyorum. Bu sayfamızda da iki adet sorumuz var. Hemen ilkine bakalım. İlkinde bir toplama işlemi görüyoruz. 4 tam %17 ile 12 tam %32 toplanacak. Bakalım nasıl toplanacak? Yukarıdaki işlemin sonucunu sayıları onda birler basamağına yuvarlayarak bulalım demiş. O zaman ne yapacağız? Sayıları tek tek onda birler basamağına göre yuvarlayacağız. Daha sonra sonucu hesaplayacağız. 4 tam %17'yi onda birler basamağına yuvarlayalım. Bakalım onda birler basamağı burada. O zaman ne yapacağız? Sayının sağındaki rakama baktık. Sağında 5'ten büyük bir rakam var. Dolayısıyla bu ne olacak?
1 artırılarak 2 olacak. Ve sayının sol tarafındakini yazacağım. Sol tarafındaki sayının devamını yazdım. Sağ tarafındakileri ne yaptım? İptal ettim. Dolayısıyla burası ne oldu? 4 tam 10'da 2 olmuş oldu. Peki 12 tam %32'ye bakalım. Yine onda birler basamağını yuvarlayacağımıza göre onda birler basamağını buldum. Ne yaptım? Sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam 5'ten küçük bir rakam. Dolayısıyla burası aynı kalır dedim. Sağındaki rakamlar iptal olur dedim ve sayının geri kalanını bu şekilde yazdım. Dolayısıyla orası da ne oldu? 12 tam 10'da 3 olmuş oldu. Şimdi ne yapacağım? Sayılarımı artık toplayacağım. Virgüllerimi hizaladım. 2, 3 daha 5. Burada yine bir virgül gelecek. Hizalamıştım. 4, 2 daha 6. Burada isterseniz 0 da koyabilirsiniz. 0, 1 daha 1. Dolayısıyla sonucum 16 tam 10'da 5 çıkmış oldu. Diğer sorum şöyle. Aşağıda ondalık gösterimi verilen sayıları belirtilen basamağa sayı doğrusu kullanarak yuvarlayalım demiş bu sefer. Şimdi ne yapacağız o zaman? İlk örneğimde 4 tam %81 var. Onda birler basamağına yuvarlayacakmışım. Ama ne yapacağım? Sayı doğrusu kullanacağım. Şimdi 4 tam %81 sayısı sayı doğrusunda nerede olur? 4 tam 10'da 8 ile, yani bu şekilde %80 de yazabiliriz. 4 tam %90 arasındadır değil mi? Ben 80 ile 90'ın arasını ne yaparım? 10 eş parçaya bölerim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eş parçaya bölerim. Peki 4 tam %81'i göstermek için ne yaparım? Şuradan hemen kalemimi değiştireyim. 80 burasıydı zaten. 81 hemen neresi? Onun yanı. Dolayısıyla burası 4 tam %81'dir derim. Peki bunu yuvarlayacakken 80'e mi yuvarlamam lazım? Yoksa şöyle uzaklardaki 90'a mı yuvarlamam lazım? 4 tam %80'e daha yakın değil mi? Dolayısıyla ben bu sayıyı yuvarlarken ne derim? 4 tam %80'e yuvarlarım derim. Hatta onun da sıfırını kullanmam. İstediğimiz zaman kullanmayabiliyorduk. Dolayısıyla 4 tam %81 ne olmuş oldu? 4 tam 10'da 8 olarak onda birler basamağına yuvarlanmış oldu. Peki diğerine baktım. 16 tam binde 416. Şimdi bakalım 16 tam binde 416 sayı doğrusunda nerededir? 16 tam binde 410 ile ne arasındadır? 16 tam binde 420 arasındadır değil mi? Ben bu 410 ile 420 arasını ne yaparım? Yine 10 eş parçaya bölerim. Çünkü 10'dan 20'ye ne var? 10 var. Bu şekilde böldüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eş parçaya böldüm. Kaçtaydı bizimki? 416'daydı. Yani burada 16 tam binde 410, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şurada ne var? 16 tam binde 416 var. Şimdi bu 16 tam binde 416. Sizce 420'ye mi yakın? Yani 16 tam binde 420'ye mi yakın? 16 tam binde 410'a mı yakın? Bakıyorum burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var. Burada ise 1, 2, 3, 4 parça var. Kime gidiyordu? Yakın olana gidiyordu. Dolayısıyla neye yuvarlanacak? 16 tam binde 420'ye yuvarlanacak. Peki orada da ne yapacağız? Sıfırı kullanmayabiliriz diyorduk. Dolayısıyla ne olmuş olacak? 16 tam %42 olmuş olacak. Sayı doğrusunda da bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi geldik bunlarla ilgili problem çözmeye. Hemen okuyalım. Yeşim Hanım 6 tam %75 TL'ye bir çikolata, 9 tam %15 TL'ye süt ve 13 tam %22 TL'ye bisküvi almıştır. Ürünlerin fiyatını en yakın onda birler basamağına göre yuvarlayarak ödeme yapacağına göre kaç TL ödeme yapacağını tahmin edelim demiş. Şimdi ben bunları böyle okudum ama şöyle de okuyabilirsiniz. 6 TL 75 kuruş gibi de okuyabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız biz? Nelerimiz var? 6 tam %75 artı 9 tam %15'imiz var ve ne var? 13 tam %22'miz var. Bunların hepsini toplayacak ama ne yapacak? Onda birler basamağına göre hepsini yuvarlayacak. O zaman biz ne yapacağız? Onda birler basamağına göre hepsini ayrı ayrı yuvarlayalım. Şimdi 6 tam %75'in onda birler basamağı şurası. Nereye bakacağım? Sağındaki basamağa baktım. 5 veya 5'ten büyük bir sayı olduğunda ne oluyordu? Bunu hemen bir basamak üste yuvarlıyordu. Ve sağındaki sayıları iptal ediyordu. Dolayısıyla burası ne olmuş oldu? 6 tam onda 8 olmuş oldu. Peki burada yine onda birler basamağına baktım. Onda birler basamağının hemen sağındaki sayım kaç? 5. 5 ve 5'ten büyük olduğuna göre ne yapıyordum ben bunu? 2 yani bir yükseltiyordum ve sağındaki sayıları iptal ediyordum. Peki solundaki aynen kaldı. 9 tam onda 2 oldu. 13 tam %22'ye bakalım. Onda birler basamağı burası. Sağındaki rakam 5'ten küçük. Dolayısıyla burası aynen kaldı. Burası iptal oldu ve ne oldu? 13 tam onda 2 olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Artık yuvarlamamızı yaptık. Toplam kaç TL ödeme yapacağını bulacağız. Yani hepsini toplayacağız. Dolayısıyla ne yapıyorum? Hemen toplama işlemimi yapıyorum. 6 tam onda 8 9 tam 10'da 2. Peki burada niye dikkat ediyorum? Virgüller hizalı olacak. Bu çok önemli. Yoksa yaptığımız işlemlerin hepsi boşa gider. Virgülleri hizaladım. Artık toplama işlemimi yapabilirim. Dediğim gibi isterseniz karıştırmamak için buralara 0 koyabilirsiniz. Şimdi bakalım 8, 2 daha 10, 2 daha 12. 12'nin ikisini yazdım. Elde var 1. 1'i buraya ekleyeceğim. Virgüllerimi de koyabilirim burada hizalı olarak. 1, 6 daha 7. 7, 9 daha 16. 16, 3 daha 19. 19'un 9'unu yazdım yine. Elde var 1. Onu da buraya ekledim. 1, 1 daha 2. Dolayısıyla 29 tam 10'da 2 TL ödeme yapacakmış. Yani 29 TL 20 kuruş ödeme yapacakmış diyebiliriz. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.